Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Windows on birde Windows uygulamalarını nasıl kısa yol olarak oluşturabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle komut satırını açıyoruz, daha doğrusu terminali. Ondan sonra buraya şu komutu yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada, e, Windows aplika-, aplikasyonları da gözüküyor. Mesela neyi koyabiliriz? Hemen bakıyorum. Mesela, e, bu Windows'un müzik uygulaması. Kısa yol oluştur. Evet diyorum buna. Bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi gelmiş buraya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.